Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Ramazan ayında çok sevilen, e, hafif ve sağlıklı tatlı olan güllaç tatlısını yapacağız. Benim üç yüz gram kadar güllaç yaprağım var. E, iki yüz iki yüz elli gram kadar e, fındık var. E, kavrulmuş fındık kullanacağım. iki bardak toz şekerim var. iki yüz milim bardak ile. Ayrıca sütümüz var arkadaşlar. Ayrıca güllaçta kullanacağım gül suyum da var. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. iki litre kadar sütü e, tencereme aldım. Burada iki bardak toz şekerim var. Tabi damak tadınıza göre değişir arkadaşlar. Daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. iki litre süte iki bardak şekeri ilave ettim. Şöyle hafif bir şekerini karıştırayım. Şimdi sütümüzü ocağa koyacağım. Parmağımızı değdirdiğimiz zaman şöyle hafiften bir parmağımız yansın ama çok da yanmasın. Ee, o kıvama gelene kadar sütümüzü ısıtacağız. Şeker de erimiş olacak bu arada. Evet, şimdi sütümü ocağa götürüp koyacağım. Sütümüz ısınırken ben fındığı robotta çekmek istiyorum. Sütümüz tam istediğim kıvamda ısındı. Altını kapatıyorum. Tam bu aşamada biraz da gül suyu ilave edeceğim süte. Evet, sütümüz de hazır. Güllaç yapraklarını tam ortadan ikiye kestim. Yarısını alt kata, yarısını da üst kata koyacağım.
Eşit şekilde dizmeye gayret edelim. Tatlımızı yapacağımız kaba ve her katına da bu sütten ilave edelim. Birinci katı bitirdim. Şöyle iki üç dakika bekledim. Neden bekledim? Sütü tamamen biraz çeksin. Çünkü şimdi artık fındığı güzelce serpeceğim. Sütlü sütlü, yoğun sütlü eğer fındığı koysaydım fındıkta bir yayılma olacaktı. Hoş bir görüntü olmayacaktı. Şimdi tam bu aşamada istediğim gibi sütünü çekti. Fındığı ilave edeceğim. Şimdi ikinci katına başladım. Son katını koyuyorum arkadaşlar. Şöyle kenarlarını içe doğru alalım.
Şöyle üstünden fazladan süt koyuyorum. Çünkü çekecek bu. Çekme payı. Güllaç iyice şöyle dokunduğunuzda soğuduğunu hissettiğiniz an üstünü kapatıp dolaba kaldırın. Şöyle bir saat, bir buçuk saat dinlendirin. Hem soğusun hem sütünü de iyice çekmiş olsun. Ben öyle yapacağım. Daha sonra süsleme aşamasında tekrar bir araya gelelim. Güllaçımız soğudu. Tam dolaba girmelik oldu. Şimdi üzerini kapatıp dolaba kaldıracağım. Güllaçımız dolapta dinlendi. Şimdi dilimlere ayıracağım. Güllaç yapımını bitirdik arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Ben bir süre daha dolapta dinlendireceğim. İyice soğumasını istiyorum. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.